Cahil konuştuğu zaman ne yapar? Tefessaka, ortalığı kokutur. Ya gıybet eder, ya yalan söyler, ya laf taşır. Çünkü bu huy varsa Ya Rabbi sen elimizden bizim tut Ya Rabbi demek lazım. Çünkü o adamla helallaşmadığı müddetçe cennet yok ya, cennet yok ya. Şimdi konuşmaların hali ne olacak? En yakın akrabaya en uzak konuşuyoruz, haklıyız diyelim. Haklıysan konuşuyorsa gıybet. Görüyor musun? Başkasının konuştuğunu dinlediyse ya mekanı terk etmen lazım ya da susturman lazım. Biraz da beslenmeler olacak Allah alem. Bugün sabah misafirlerimiz vardı. O sabahki sohbet, sofradaki sohbet konusu buydu işte. 3 tane böyle sofra var. Yuvarlak masa düşünün. Aynen böyle bir mescit salonunda. Birisi misafir etmiş. Tabii bir masanın birisinde böyle misafirler oturuyor ama içeride biraz tavlı birisi var. Heybetli bir adam. Burada beyaz beslenmesi oturuyor. Buradaki masada da buradaki başka Müslümanlar oturuyor. Ama burada masada oturan o tavlı olan adamın, heybetli olan adamın masasındakiler hakkında konuşuyor. Ya diyor ben diyor iyi ki erken gelmişim buraya oturmuşsun. Neden diyor? Ya şu masaya otursaydık adam görmüyorsun otur gibi maşallah. Biz bu adamın masaya otursaydık bize bir şey kalmazdı. Yer bitirdi kalır aç kalırdık ortada. İyi ki oraya oturmamışız. Diye böyle konuştu. Şimdi bu adam, oradaki adam, buradaki adamların bu şekilde konuştuğu üzülür mü? Üzülür. Bakın gıybetin tarifinden birisi de velev ki o masada bu adam otursa bile arkadaş ya sen buraya oturdun ama ya biz burada şimdi yemek yiyeceğiz ama biz burada açız. Sen çok yersen bize bir şey kalmaz. Yani neyse yapacak bir şey yok. Demek nasip böyleymiş ama Allah yardım etsin bize falan. Kalbini kıracak bir şey söylese, yüzüne de söylese haramdır arkadaşlar. Caiz değil. Gıybetin tanımına girer diyorlar işte. Yüzüne söylüyorsun ama adam bitirdi adam ya. Adam perişan ettin sen. Bir de milletin içinde hepten adam utandı. Kalbi kırıldı mı Allah da kırılıyor bu sefer. Yani onun için arkadaşlar cahil adam konuştuğu zaman da tefessaka ortalığı dağıtır. Ortalığı kaynatır.